Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Ramazan'ın gelişiyle niyetle ilgili, kefaretle ilgili bazı sualler, sorular bize soruluyor. Bunlara cevaben inşallah niyet ne zaman getirilir? Niyetin şartları nelerdir? Oruçlu kişi orucunu yerse ya da kefaret gerektirecek durumlar nelerdir? Onları burada size anlatmaya çalışacağım. Sevgili kardeşlerim, Şafii mezhebine göre niyet akşam namazıyla başlar ta ki fecre kadar. Yani sahuru yaptıktan sonra fecir doğmadan önce farz olan oruçlara niyet getirmek farzdır. Yani Ramazan orucuna niyet eden kişi Şafii ise akşam namazından sonra ve her gece için, her oruç için niyet getirmesi lazım. Bu farz olan oruçlar içindir. Bir de nafile oruçlar var Şafii mezhebinde. Şafii mezhebinde nafile oruç tutan kişiler ise öğlenden önce, yani çünkü bununla ilgili bir hadis-i şerif var. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün Hazreti Ayşe annemize geliyor. Bu Müslim'de geçiyor. İmam Müslim'in sahihinde bu hadis geçiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün eve geliyor, yemek istiyor Hazreti Ayşe annemizden. Hazreti Ayşe annemiz yemek yoktur deyince o zaman ben bugün oruçluyum buyuruyor. Ondan dolayı imamlarımız, özellikle İmam-ı Şafii bu hadise dayanarak nafile oruçları öğlene kadar, yani zeval vakti girmeden, güneş tam tepeye gelmeden niyet getirmeyi farz olarak görmüştür. Sünnet oruçlar için. Fakat farz olan kaza namazı, nezir namazı, kaza orucu, nezir orucu için de akşam namazıyla fecrin doğmasından önce niyet getirmemiz gerektiğini söylüyorlar. Fakat Hanefi mezhebine göre, Hanefi mezhebinde ise belirli olan oruçlar, yani Ramazan orucu, belli günlerde nezir etmiş, kefaret nezir etmiş oruçları tutan kişiler için ise o da bir de nafile oruç için zeval vaktine kadar, yani öğlen girmeden önce niyet getirmek farzdır. Hanbeliler de aynı Şafiler gibi düşünüyor fakat Malikilerde bir kaide var, onu da söyleyeyim. Malikiler de diyor ki bir insan Ramazan'ın başında bütün ay oruç tutacağını söylerse onun orucu yerindedir. Sevgili kardeşlerim, niyet bu şekilde. Yani biz Şafi ve Hanifi bu memlekette yaşıyoruz. Şafiler ve Hanifiler. Şafiler ne yapacak? Şafiler fecir doğmadan, yani akşam namazdan sonra sabah namazı olmadan önce niyet getirecekler. Eğer niyet getirmezlerse oruçları olmaz. Oruçlarını kaza edecekler. Fakat Hanifiler de öğlen güneş doğmadan önce, zevala varmadan önce niyet getirmeleri lazımdır. Bu oruç için, Ramazan için niyettir. Şimdi kefaretlere gelelim sevgili kardeşlerim. Cumhur-i ulema göre bir adam Oruçluyken ve oruç zamanında, yani akşam sabah namazından sonra ta ki akşam namazına kadar o arada oruçluyken bilerek cinsi münasebette bulunursa, eşiyle cinsi münasebette bulunursa bu kişiye kefaret gerekiyor. Bu cumhur-i ulemaya göredir. Yani dört mezhepte, yani Hanefiler, Şafiler, Hanbeliler, Malikler bunun üzerinde ittifak etmişler ve cumhur-i ulema demişlerdir ki cinsi münasebette bulunan bir kişi ne yapacak? Kefaret verecek. Hanefilerde bir husus var, onu da söyleyeyim. Bilerek orucunu yiyen ya da orucu bozulan gıda maddesi alan kişinin de kefaret orucu tutmasını şart koşmuşlar. Ondan dolayı biz kefaret nedir? Yani dört mezhebe göre orucunu cinsi münasebetiyle bozan kişinin bilerek kefaret gerektiğini, sadece Hanefilerde bilerek yiyen içenin de orucunun bozulduğunu ve o orucun kefaretinin gerektiğini söylemekle beraber kefaretten inşallah bahsedeceğiz. Kefaret nedir? Cinsi münasebette bulunan bir kişinin kefareti bir köleyi azat etmesidir. Eğer bir köle bulamıyorsa, zaten bu asırda köle yoktur. Köleyi bulsun, onu ister bayan köle olsun, isterse erkek köle olsun fark etmez. Bunu bulamaz. Şu anda yoktur kölelik sistemi kalktığı için. Ne yapacak? İkinci şıkka geçecek. O ikinci şık ise 60 gün oruç tutmasıdır. 60 gün ard arda kameri ayları takip edebilir ya da bir ayın ortasında orucu tutup tam 60 günü tamamlayıp, çünkü bazı kameri aylar 29-30 diye geçiyor. Yani bunu hesapladığı zaman, bunu hesaplayamadığı zaman ne yapacak? Hangi gün tutuyorsa o günün tarihini yazacak. Tam 60 günü tamamladıktan sonra ard arda tutacak. Yani bir mazeret olmadan o orucu kesmeyecek. Ard arda orucu tutacak ve bir de artı kaza tutacak. Kazayı tuttu mu 61 ediyor. 61 gün oruç tutacak. Buna da gücü yoksa ne yapacak? 60 fakiri doyuracak ya da giydirecek miktarda mal verecek. Yani onu doyuracak, onlara yardımda bulunacak. 60 tane fakire. Yine burada bir hadis-i şerif var, onu da söyleyeyim. Bir tane sahabe oruçluyken bilerek hanımıyla cinsi münasebette bulunuyor ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip ben helak oldum diyor Resul-i Ekrem'e. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir köleyi azat edebilir misin? Edemem ya Resulallah diyor. Diyor ki 60 gün arda oruç tutabilir misin? Tutamam ya Resulallah diyor. 60 fakiri doyurabilirsin. İmkanım yok ya Resulallah. Orada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir tas hurma veriyor. Bunu götür Medine'nin en fakir insanına ver buyuruyor. Ve o da o hurmayı alıyor, gidiyor, sonra geliyor Resul-i Ekrem'e diyor ki ya Resulallah, Medine'den benden daha fakir birisi yoktur. Bulamadım kendinden daha fakir birisi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu götürsen ve ailen bunu yiyin. Orucun niyeti ve kefareti bu şekilde. Bir insan Ramazan'da anlattığımız gibi oruca niyet getirmesi lazım ve kefaretlere de dikkat etmesi lazım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.